Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni haberler getirmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu için kesenin ağzını açtı. Pahalı hediyeler kendini affettirdi. Afra herkesin içinde Mert'i öperek barıştı. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ayrılmıştı. Afra Saraçoğlu ile ilişkilerin ihanet iddiaları yüzünden kopma noktasına geldiği öne sürülmüştü. Mert Ramazan Demir'in sevgilisinin gönlünü almak için pahalı bir gerdanlık hediye etti. Afra ise Mert'le öperek barıştı. Sevilen çiftin barışma haberinin doğru olup olmadığı yeni videolarımda sizlere iletmeye devam edeceğim. Çiftimizden yeni haber ve bilgileri anında iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.